Kayıtlara Meltem Hanım, kayıtları almayalım. Kapatalım.
Sayın Başkan, Sayın Divan, değerli meclis üyeleri, odamızın profesyonel emekçileri, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bugünün 16. dönemin son gününde bu kadar azınlıkta olmamızı doğru bulmamakla birlikte odamız seçimlerinin etkisinin dilerim ki yeni döneme daha olumlu, daha birleştirici, daha kucaklayıcı, daha sevgi dolu olmasını diliyorum. Sevgili Meclis Başkanımızın da güzel ifadelerine katılarak bana gösterdiğiniz anlayışa, hoşgörüye bir kez daha teşekkür ediyorum. Yolumuz açık olsun.
Başkan kırmızıyı da getir.
Ülkemizin ve sanayicilerimizin önü açık olsun.
Nice.
Saygılarımla.
Tamam.